Evet arkadaşlar, bundan önceki dersimizde algoritma nedir? Bundan bahsetmiştik. Ee, algoritmalarla birlikte bir de akış şemaları var. Aslında algoritmaların şekillere dökülmüş hali. İşte e, çeşitli şekillerle, oklarla algoritmanın adımları arkadaşlar akış şemaları ile gösterilir. Şimdi biz burada tabii ki hemen akış şeması çizmeyeceğiz. Önce bu şekillerin ne gibi anlamlara geldiğini size teker teker göstermek istiyoruz arkadaşlar. Evet. Akış şeması olduğunu söylemiştik. Diğer bir ifadeyle de internet üzerinde aratırken akış diyagramları olarak geçer. Öncelikle hani akış şema, akış şeması nedir söylemiştik ama buradan tanımını da birlikte okuyalım. Herhangi bir sorunun çözümü için izlenmesi gerekli olan aritmetik ve mantıksal adımların söz veya yazı ile anlatıldığı algoritmanın görsel olarak simge ya da sembollerle ifade edilmiş şekline akış şemaları. İngilizcesi de flowchart arkadaşlar adı verilir. Yani algoritmamızın mesela burada bir tanımı daha var. Herhangi bir sorunun çözümü için de izlenmesi gerekli olan aritmetik ve mantıksal adımların söz veya yazıyla anlatımına algoritma, görsel olarak simge ya da sembollerle ifade edilmiş şekline ise akış şeması deniyor arkadaşlar. Akış şemalarının algoritmadan farkı adımların simgeler şeklinde kutular içine yazılmış olması ve adımlar arasındaki ilişkilerin ve yönünün oklar ile gösterilmesi. Yani şekillerimiz var. Bu şekiller arasında da oklar kullanılıyor. Programın saklanacak esas belge olan akış şemalarının hazırlanmasına sorun çözümlenmesi sürecinin daha kolay anlaşılır biçime getirilmesi, iş akışının kontrol edilmesi ve programın kodlanmasının kolaylaştırılması gibi nedenlerle başvurulur. Evet, uygulamada çoğunlukla yazılacak programlar için önce programın ana adımlarını gösteren genel bir bakış akış şeması hazırlanır. Daha sonra her adım için ayrıntılı akış şemaları çizimi yapılır arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir ana bir akış şeması ve bunun içinde ayrıntılar içinde ayrıca akış şemaları çizileceğini söylüyor. Evet. Akış şemalarında kullanılan simgeler. Gördüğünüz arkadaşlar ee, simge şekil olarak tam bir elipse benzemiyor ama bazı kitaplarda, kaynaklarda arkadaşlar bu elipsle gösteriliyor. Yani daire değil de dairenin biraz daha böyle üstten alttan basılmış elipsle gösterilir. Burada ise bu şekilde e, elipse benzer bir şekil. Bu şekil arkadaşlar algoritmanın başlangıcında kullanılıyor ve bir de bitişinde. Yani akış şemamızın başladığını ve bitirdiğini belirtmek istiyorsak bu şekilde kullanıyoruz.
Daha sonraki şeklimize geçiyorum. Arkadaşlar daha sonraki şeklimizde bir yamuk. Yani e, dikdörtgen değil, onun bir kenarı daha uzun, yani iki kenarı bir diğer kenarından farklı. E, bu da arkadaşlar el ile, bilgisayarda el ile veri girdiğini gösteren arkadaşlar şeklimiz. El ile girdi şekli. Evet, bir de bunun baklava dilimi şeklinde olan var. Bu da genel olarak girdi çıktı anlamında, yani az öncekine benzer şekilde, fakat bu hem bilgi çıkışı için hem bilgi girişi için kullanılıyor. Yani isterseniz siz bir önceki şekil olan yamuğun yerine de bunu kullanabilirsiniz. Tercih size bağlı. Bu genel olarak baklava dilimi kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi dikdörtgen, gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklimiz var. Genel işlem, yani matematiksel işlemler, mantıksal işlemler yapılacaksa bu kutunun içinde belirtiliyor. Bu kutuyla ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir de denetim karar e, şeklimiz var. Bu da baklava dilimi bir farklısı. Yani e, şurada da baklava dilimi vardı ama bu daha çok e, paralel kenar tarzı. Buradaki ise karenin sanki e, evet, şöyle biraz çevrilmiş hali. Bu da arkadaşlar aritmetik ve mantıksal ifade için karar verme ya da karşılaştırma durumunu gösteriyor. Evet. Evet. E, eğer böyleyse sayı mesela şuna eşitse şuraya git. Değilse başka bir tarafa git. Yani denetim karar. If else e, karşılık geliyor. Döngüleri de bununla yapabiliyoruz. Buradan çıktığımız zaman yani defalarca döndürebilmek için e, bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şeklimiz var. Bu da döngüyü ifade ediyor. Yani while döngüsü, for döngüsü, bunları görmüştünüz arkadaşlar. Ee, bu da bir işlem birden fazla yapılacaksa, yani çok defa yapılacaksa e, bu şekil vasıtasıyla bunu gösteriyoruz. Döngü işareti bu. Evet. Bir de şöyle küçük bir noktamız var. Bu da bağlaç. Bu arkadaşlar şekillerin daha düzgün olabilmesi açısından kullanılıyor. Evet arkadaşlar. İki diyagram arasındaki ilişkiyi gösteren, ilişkiyi, bağlantıyı sağlamak istiyorsak arkadaşlar bu bağlaç işaretini kullanıyoruz. Döngü sonunu göstermek için ya da diyagramın çizilemediği durumlarda kullanılır diyor. Ya daha düzgün bir diyagram çizmek için de daha e, şekliniz daha düzgün olması için bağlaç olarak kullanılıyor aslında. Oklarımız var. Bağlayıcı oklar. İşin akış yönünü gösteren şekillerimiz.
Böyle bir e, şeklimiz var arkadaşlar. Silindir şeklinde. Manyetik disk anlamına geliyor. Yani bilgisayarımızın veya cep telefonumuzun içindeki verilerin depolandığı yer aslında. Tabii şimdi manyetik diskler yavaş yavaş tarihe karışıyor. Buna e, normal disk de diyebilirsiniz. Çünkü elektronik diskler var şu anda. S S D diskler var. Değil. C P U farklı. Central Processing Unit o mikro işlemci oluyor arkadaşlar. E, mikro işlemci farklı bir şey. Yani bilgisayarımızın beyin kısmı oluyor. Bu verilerin depolandığı yer. Manyetik disk dediğimiz. Veriler hepsi buraya arkadaşlar depolanıyor. Diskten okumaya da diske yazmaya gösteriyor bu. Bir de şöyle bir şeklimiz var. Alt program, fonksiyon veya yordam. Yani siz şimdi alt programı geçen seneki arkadaşlarımız biliyor alt program nedir. Ee, bunları göstermiştik. Önceden belirlenmiş herhangi bir şey hesaplayıp yapabilen hazır fonksiyon veya program parçaları. Yani önceden yazılmış hazır program parçaları. Kendi programımıza entegre etmek için kullanılıyor. Evet. Evet, alt sınıf oluşturduk. Alt program genel bir ifadeyle kullanılmış şekli. Bu şöyle küçük bir şeklimiz var arkadaşlar. Bu da sizin akış şemanız tek bir sayfaya yet, bağ yetmedi. İkinci bir sayfa kullanacaksınız. Akış şemasının bir sayfadan başka bir sayfaya bağlandığını göstermek için e, şemanın ilgili yerine bunu koyuyorsunuz. Bir sayfadan diğer sayfaya bağlantıyı gösteriyor. Şöyle bir işaretimiz var arkadaşlar. Bu da gecikme işareti. Ee, diyor ki faaliyetlerin dengesiz olması nedeniyle ortaya çıkan gecikmeleri ifade eder. Yani bazen e, gecikme gerekiyor, geciktirme gerekiyor ki bazı işlemleri gösterebilmemiz için o zaman kullanılıyor. Şöyle bir işaretimiz var arkadaşlar. Yazıcı veya belgeye çıktı anlamında kullanılıyor. Yani akış şemanızda bir iş ürettiniz. Ürettiğiniz işi arkadaşlar kağıda bastığınızı veya yazıya, yazıcı vasıtasıyla bastığınızı göstermek için bunu e, kullanıyorsunuz. Bunun da şöyle çoklu şekli var. Çoklu belge çıktısı, yani birden fazla çıktı elde edeceksiniz. E, bir kağıda basacaksınız. E, bu şekli kullanıyorsunuz. Çoklu belge şeklini. Evet. Bu da sizin hafıza kartlarına benziyor değil mi arkadaşlar? Ee, micro S D kartlar var cep telefonlarına takılan. Kart okuyucudan bilgi girişi anlamında. Yani dışarıdan bilgi girişi için bu şekil kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi ben altında bir not yazdım. Farklı kaynaklarda birkaç farklı sembol kullanılmıştır. Biz burada en sık kullanılan, kullanılanlardan bir tanesini tanıtıyoruz arkadaşlar. Farklı şekillerde var. Evet. Arkadaşlar akış şemalarında kullanılan e, bizim en çok kullanılan şekiller bunlar. Ama farklı kaynaklarda birkaç farklı şekil türü daha var. E, ekstradan kullanılan. Biz e, Onu, onları ben buraya eklemedim. Gerek görmedim. Çünkü bazıları mazide kaldı. Mesela disket işareti var. Eskiden disketler kullanılırdı bilgisayarımızda. Onu buraya koymadım. Onun yerine kart okuyucu şekli kullananlar var. Kart okuyucu şeklinde belirtenler farklı kaynaklarda. Ben onu koydum buraya. Evet. Arkadaşlar akış şemalarımızı kısaca size tanıttık. Yani her şeklin ne anlama geldiğini size göstermiş olduk bu şekilde.